Abi Kayseri'de tek ve bir. Kayseri'de bir numarayız.
Efendim bugün sizlere Erzurum'un meşhur lezzeti cağ kebabını Kayseri'de tüketebileceğiniz bir mekan önerisiyle geldik. Nerede ne yenir? Beyazsaray Et Lokantası'nda ve Sezai Usta ile birlikteyiz. Ustam burada muhteşem bir lezzet, şu anda yağları aşağıya doğru da akıyor, bir cağ kebabı.
Evet.
Önce biraz cağ kebabından bahsedelim mi?
Cağ kebabımız Erzurum yöresine ait, e, kuzu etinden olan, kuzunun but kısmıyla, pirzola kısmından olan, kaburganın yağıyla lezzetine lezzet katan bir kebabımızdır.
Allah Allah.
E, odun ateşiyle, odunun e, dumanıyla, kokusuyla daha bir lezzet.
Devasa bir şişte pişiyor. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra kesiyoruz.
Daha küçük şişlere alıyoruz onu, değil mi?
Evet, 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 evet.
Şişi el yardımıyla ete geçiriyoruz pişmiş yerine.
Aynen öyle.
Çok kalın kesmiyoruz herhalde.
Aynen öyle. Kesimi ince, kesimi ince bir kebabımız.
İnceltilmiş bir şekilde. Alt taraf çiğ mi kaldı acaba diyoruz.
Alt taraf çiğ kalır ve e, onun ismi de Erzurum'da tatari derler.
Tatari.
Onu Erzurumlar o şekilde yer. E, öyle yemek istemeyenler pişkin ister.
Öyle yemek istemeyenler için
E, ona göre pişiririz.
onları da odun ateşinde pişirmeye devam ediyoruz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yağ altında, dumanı üzerinde muhteşem bir lezzet.
Evet. Evet.
Peki Kayserilerin ilgisi nasıl? Seviyorlar mı cağ kebabını?
Kayseriler cağ kebabını yediği zaman, Kayseri'de yediği zaman e, bilmiyor ama yedikten sonra vazgeçemiyor.
Ne diyorlar size en çok? Nasıl istiyorlar?
En çok ustacığım e, cağ kebabını pişkin istiyorlar. Gerçi genellikle Kayseri, evet.
Pişkin istiyorlar.
Kayseri halkı genellikle pişkin istiyor. Ama yedikten sonra e, diğer e, kebaplardan çok farklı olduğunu söylüyorlar. Ama e, bayağı bir müşterimiz var, potansiyelimiz var. Çok şükür Kayseri halkına da buradan teşekkür ediyorum.
Günde kaç kilo cağ satıyoruz?
Abi günde e, değişiyor tabii ki de. E, kış sezonuyla yaz sezonu değişiyor. Kış sezonu biraz daha hafif oluyor ama yazın bayağı bir yetişemiyoruz yani.
Maşallah.
Yazın bayağı gurbetçilerimize de buradan selam olsun. Gerçekten gurbetçilerimiz daha çok seviyor bunu, bu kebabımızı.
Mesut abi cağ var.
Buradan da selam söylüyorum. Cağ kebabını yemeye herkese bekliyoruz.
Efendim zaten burası yıllara sahip bir restoran ve Kayseri'de Beyaz Saray'ı bilmeyen yok. İstediğiniz şekilde tavuk, et veya cağ kebabı Beyazsaray Et Lokantası'nda sizleri bekliyor.
Normal.
Biz de hepinizi bu meşhur lezzetleri tatmaya buraya davet ediyoruz. Efendim Kayseri'de cağ deyince akla gelen ilk nokta. Hatta diyorlar ki cağın inine geldik. Böyle de bir söylem varmış.
Aynen öyle.
Cağın inindeyiz. Peki Sezai Ustam, bu cağ nasıl yenir? Böyle herhalde tutup buradan mı yiyeceğiz?
Cağ kebabını şu şekilde ters tutarız Salih Bey. Ağzımızda şu şekilde çekeriz.
Peki böyle mi?
O şekilde.
Bir de şöyle sade soğanla, sade soğan tabii ki cağ kebabının e, ilacı soğandır.
Sade soğan önemli.
Ve közlenmiş biber katarsak daha lezzetli olur kebabımız.
Kuzunun en güzel yeri herhalde burası.
Kuzunun pirzola kısmıyla but kısmıdır Salih Bey. Şöyle bir tadım yapalım. Oo. Kayseri'de başka bir yer, bir yerde yiyemezsin Salih Bey bu tadı.
Muhteşem. Ellerine sağlık.
Gerçekten afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Kayseri halkını cağ kebabı yemeye Beyaz Saray'a bekliyoruz.